Merhaba. Bugün belki de en önemli konulardan biri üstünde duracağız. Kendini şifalandırmak. Kendini şifalandırmak nedir? Hayatta kendin olmadan gidebileceğin hiçbir yer yok. Kendini bırakman mümkün değil. O halde kendinle dost olmaktan ve kendini sevmekten başka yolun da yok. Aksi halde hayat senin için pek tatlı olmayacaktır. İnsanın kendini seçmesidir. İnsanın kendini sevmesidir. Güçlü olmak ve tamamen başkalarına ihtiyaç duygusunu ortadan kaldırmak. Kendini sevmek, kendine öğretmekle başlar. Yaradanı, sistemi algılamak. Bir de bakmışsınız ki aslında hiç yalnız değilsiniz. Hiç yalnız bırakılmamışsınız. Senin en çok sana ihtiyacın var aslında. İşte o zaman etrafındaki tüm güzellikleri ve mucizeleri görebilirsin. Ve her şeyin bir parçan, senin her şeyin bir parçası olduğunu hisseder. Asla hiçbir şeye zarar veremezsin. Susadığında nasıl su içiyorsan, susayanı hissedersin. Gerçek gücünü hissedersin. Şimdi ilk dersin, aynaya git ve gözlerine bak. Gerçek güzelliğini gör ve kendine seni seviyorum de. Kendini her şeyinle olduğu gibi sevmeye başla. Çok kolay olmayacak. Ama her gün, her aynaya baktığında seni çok seviyorum ve bağışlıyorum de. Ruhun şifasının ilk adımı kendini sevmektir. Kendini seven ve bağışlayan her şeyi sevebilir. Sevgi, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Sevgi iyileştirir. Sevgiyle bütün olursunuz. Bugün, şimdi ilk adımı atın. Bilgi de, bilgelik de sende. Şimdi hemen, hemen ilk dersimiz ta ki göz bebeklerinin içine baktığında kendini sevdiğini gerçekten hissederek söyleyene kadar.
Hepinizi çok seviyorum. Daima sevgide kalın.